Okulumuzda kullanılmayan, atıl durumda olan su borularımız vardı. Öğrencilerimiz de bu su borularını geri dönüşüm kapsamında nasıl değerlendiririz diye düşündük. Kedilerimiz için, sokak hayvanları için mama ve su istasyonları hazırladık. Burada asıl amacımız çocuklara doğayı seven, hayvanları koruyan nesiller yetiştirmek, onlardaki bu empati duygusunu geliştirmek. Bu şekilde hazırladığımız bir proje. Çocuklar çok mutlu oldu. Her gün onların sorumluluk bilinci de artıyor. Her gün çocuklar sırasıyla mama ve su kaplarını kontrol ediyorlar. Eğer bitenler varsa onların eksiklerini tamamlıyorlar ve gelen kedileri de severek hayvan sevgisini de çocuklara aşılamış olduk.
Hem geri dönüşüme katkı sağlamış olduk. Buraya gelen kedi ve köpekler hem yemlerini yiyorlar hem de sularını içiyorlar. Biz de mutlu oluyoruz. Her gün bitmiş mamalara mama koyuyoruz, su koyuyoruz, kedileri falan seviyoruz.
Önce bir tane köpek hayvan getirdiler. Biz onu sevdik. Daha sonra da buraya mama istasyonları yaptık. Her gün de yani bittiği zaman bakıyoruz, mama koyuyoruz, su koyuyoruz. Bakıyoruz, yem bittikten dolayı yem bitince öğretmenimize söylüyoruz. Öğretmenimizden bir yemek kabı alıp ondan sonra oraya koyuyoruz, döküyoruz.